Hepinize merhaba. Ben yani Albert. Albert bizi resmen restoranta getirdi arkadaşlar. Bugün bu videoda ilk şey olacak. Tamam, hadi geçelim. Bu arada arkadaşlar biz randevu almıştık. O yüzden yemeklerimiz falan hazır olması gerekiyor. Şimdi şefe soracağız. Kimse var mı?
Evet, buyurun.
Müdür müsünüz?
Evet, ben müdürüm.
Biz Emily, Albert ve Mary geldik.
Ha, evet. Sizin masanız şurada, hemen göstereyim. Burası.
Ha, teşekkürler.
Rica ederim. Sen git ne istiyorlarsa bana söyle.
Tamam müdür bey. Küçük müdür bey. Evet, sizi şöyle alabiliriz. Anne benim karnım ağrıyor. Ben yemeyeceğim. Tamam sen git o zaman ben çıkayım. Tamam. Evet, ne isterdiniz? Zaten yemeklerimiz var ya burada, kalmasın. Ha, çok özür dilerim. İçecek olarak bir şey ister misiniz? Olur. Siz ne isterseniz onu getirin. Peki, ay çok özür dilerim.
Yanlış bir şey yapmadın değil mi?
Yok müdür bey.
Ne?
Yok müdür bey, yapmadım. Hı, al.
Aferin.
İçecek olarak bunu getirelim. Ulan inşallah beğenirler bunu da ya. Bu vardı. Heh, tamam olur. Olur, benim için de uyar. Tamam, ben size hemen koyayım da. Hı. Oh, ucuz atlattık ya.
Ne oldu?
Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Çok şüphelendi ya. Neyse, ben de bari bakayım. Ay gıcık kaptım ya, resmen görmüyor. Bakar mısın Albert ya? Evet. Neyse boş ver, gel biz yemeğimizi yiyelim. Telefonları bırakalım da artık yani. Hı. Şöyle. Yum, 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 yum. Ay çok lezzetliymiş ya.
Evet vallahi benimki de.
Şöyle. Bir de meyve suyularımızdan içelim. Oh. Şöyle. Tamam. Hadi telefonlarını al artık kalkalım ya. Vallahi çok yedik. Kızım ne yapıyorsun? Bir şey yapmıyorum anne. Bak senin için çiçek topladım. Çok teşekkürler kızım. Hadi artık. Oh çok güzel. Artık bence gidelim. Kızım ben bunu artık çöpe atmak zorunda kalacağım. Aa bu ne? Bu ne? Albert koru beni. Tamam ya sadece bir şeydi. Aa! Aa! Ay ağlama. Ya kıyamam. Ağlama. Ne yapıyorum? Çok korktum ya. Ay ama çok komikti. <laughs> Çok komikti. Of. Ay ben oradan bir daha geçemem ya. En iyisi biz otobüs çağıralım. Dur ben taksi çağırdım. Şuraya oturalım. Sen buraya otur. Ben artık oradan korkuyorum. Dur ben taksi çağırıyorum. Alo. Taksi mi?
Evet taksi.
Buraya bir taksi çağırabilir miyiz?
Tabii. Neresi konum söyleyin.
Konuşur. Bıdı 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 bıdı.
Peki hemen geliyoruz.
Tamam. Hadi otobüs de geldi. Binelim artık gidelim. Düt düt. Oh çok güzel. Artık bence gidelim. Kızım ben bunu artık çöpe atmak zorunda kalacağım. Aa bu ne? Bu ne? Albert koru beni. Tamam ya sadece bir şeydi. Aa! Aa! Ay ağlama. Ya kıyamam. Ağlama. Ne yapıyorum? Çok korktum ya. Ay ama çok komikti. <laughs> Çok komikti. Of. Ay ben oradan bir daha geçemem ya. En iyisi biz otobüs çağıralım. Dur ben taksi çağırdım. Şuraya oturalım. Sen buraya otur.
Ben artık oradan korkuyorum.
Dur ben taksi çağırıyorum.
Alo, taksi mi?
Evet, taksi.
Buraya bir taksi çağırabilir miyiz?
Tabii. Neresi konum söyleyin.
Konuşur. Bıdı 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 bıdı.
Peki, hemen geliyoruz.
Tamam. Hadi otobüs de geldi. Binelim artık, gidelim. Düt düt.